Metin Yayınları TV kanalını açmış bulunuyoruz. Hepimize hayırlı olsun. Bu kanalda bizi neler bekliyor arkadaşlar? Bu kanalda bir ders anlatım videoları, sizi sınavda dumur etmeyecek, sınavda ilk defa gördüm demeyeceğiniz şekilde konu anlatımları. 2. Sınav hazırlık sürecinde yapman gerekenler. Buna ilişkin çok fazla soru alıyorum. Hocam başarılı olmak için ne yapmam lazım diye. Benim de söylediğim tek bir cümle var. Başarısız olanlar ne yaptıysa sen onları yapma diyorum. Başarı zaten kendiliğinden gelir. 3. Seni motive edecek söyleşi ve sohbetler. Evet, hepimizin motivasyona ihtiyacı var. Zaman zaman moralimizin bozulduğu anlar oluyor. Buna ilişkin söyleşi ve sohbetlerimiz olacak. Ve son olarak da sınav hazırlık sürecinde ihtiyacın olan tüm içerikleri bu kanalda bulacaksınız. Evet arkadaşlar, kanalımız daha yeni. Biz dolu dolu geliyoruz. İnşallah hepinize faydalı olacak içerikler üretmeye devam edeceğiz. Yapmamız gereken şey, bu kanalı takip eden, altına yorum yazan, beğeni butonunu tıklayan 15 kişiye Metin Yayınları Problem Çalışma kitabını hediye edeceğiz arkadaşlar. Kanalı takip etmeyi, yorum yazmayı, beğeni butonunu tıklamayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.